Evet, tabii okullar da açıldı. Artık öğrenciler gidiyor, okullara başladılar. Tabii kırtasiye paraları da aldı başını gidiyor. Yani insanlar o harcamalar kredi çekip şey dedim, böyle televizyonu izliyorum. Açtım işte kırtasiye harcamalarınıza 3 taksit, şu kadar kredi, 12 ay kredi, %5 faiz falan. Yahu dedim, bu kadar düştük mü ya? Yani çocuğumuza kalem defter almak için de kredi mi çekeceğiz? Yani bu seviyeye mi geldik? Bir tarafta burada velinin psikolojisi var. Yani <laughs> hocam bunları nasıl alacağım? Bu krediyi nasıl ödeyeceğim? Hadi kredi çektik, nasıl ödeyeceğiz? Faizler çok yüksek. Bir tarafta da çocukların yeniden okula adapte olma süreci var. Telefon elinden işte 3 ay geçirdi elinde telefon, tabletle. Bilgisayar başında bir 3 ay geçirdi. Çünkü herkes tatile gidemedi. Herkesin yazlığı yok. Ve onların bazılarının en lüksü tabletle oynamak oldu. Şimdi de tablette telefona bir ara verecekler. Birazcık mesafe koyacaklar. Öğrenciler bunu yapacak. Veliler de borç ödeyecek ya da kredi çekecek, şey alacak. Kırtasiye malzemesi. İkisinin psikolojisini nasıl değerlendirirsiniz? İkisini bir arada sorayım. Veli ve öğrenci psikolojisi.
Açıkçası tabii önce her ikisini de etkileyen durum olan sosyoekonomik boyutunu bilmek lazım. Şimdi sosyoekonomik durumu maalesef ki bu bahsettiğimiz durumlar için bile kredi çekebilecek ya da bunlar için borçlanan, bunları elde edebilmek, çocuklarının ihtiyaçlarını karşılayabilmek için elinden geleni yapmaya çalışan ama yine de ekonomik durumundan dolayı bunu karşılayamayan bir bazı insanlar da var. Dolayısıyla bu insanlar için zaten bu sosyoekonomik durumun yarattığı bir huzursuzluk var. Dolayısıyla bu huzursuzluk maalesef ki ev içerisinde de, ilişkilere de, eşiyle olan ilişkisinden tutun çocuklarıyla olan ilişkisine, onlarla ilişkisinden tutun kendi sosyal hayatında kendisiyle olan ilişkisine kadar birçok şeyi etkileyebiliyor. Tabii burada çocuklar için bu gerçekten de düşünülmesi gereken bir konu değil. Çünkü çocuk o an bir heyecanla okula başlayacak. Belki ilk defa okula gidenler için bir kaygı seviyesinde yükselme olacak. Belki okula gidince arkadaşları tarafından zorbalığa uğrayacak. Belki yeni arkadaşlarla tanışma heyecanıyla ilerleyecek. Olumlu olumsuz birçok durumun heyecanıyla çocuk okula başlamayı planlarken tabii ki bu tarz durumlar biraz da ebeveyn sorumluluklarında olduğu için çocuk için bu tarz durumların çok bir önemi yoktur. Ancak yine de ebeveyn olarak çocuğa bu tarz durumları yansıtmak doğru bir şey de değildir. Yani sizin aslında orada yapmanız gereken şey bir ebeveyn olarak çocuğu destekleyerek onu okul anlamında okula başladığı ilk günden kaygı seviyesinde ne kadar yükselme varsa onu anlayarak, destekleyerek, onun öğretmeniyle işbirliği yaparak ilerlemeniz çocuğun okula olan alışkanlığını, okulda geçireceği tüm zamanı da iyi bir şekilde geçirmesini sağlayacaktır. Ama burada bir tür iletişim modelini öğretmeniyle işbirliği açısından işbirliğiyle birlikte sürdürmeniz de çocuğun psikolojik sağlığı için çok önemli bir düşüncedir. Çok önemli bir yapıdır. Bunu mutlaka sağlamamız gerekiyor.
Velinin psikolojisi hocam aldı gitti paralar, krediler.
Evet. Evet, o duruma gelecek olursak biraz gerçekten farkındayız. Şu anda gerek dünyada gerek ülkemizde ekonomik olarak hepimiz zorluk yaşıyoruz. Hepimiz zor durumdayız. Demin bahsettiğiniz iPhone 17 fiyatlarının mesela <laughs> ülkemizdeki rakamlarına baktığınız zaman gerçekten almak isteyen insanın bile bir acaba diyebileceği fiyatlara geldi artık yani. Durum artık çok daha ciddi miktarlara ulaşıyor. Eğer bu ekonomik ilerleme konusunda artık bir yol bulunmazsa gitgide bu huzursuzluğun artacağı, artık bunun bir şekilde aile dinamiklerine yansıyacağı fikrini düşünmek durumundayız. Ancak yine de bir ebeveyn olarak ciddi anlamda bizim bu tarz durumların geçici olduğunu bilmemiz, artık bazı temel ihtiyaçlara yönlenmemiz, belki finansal anlamda tasarruf yapabileceğimiz birçok konuda tasarruf yapmamız ve ihtiyaç doğrultusunda ilerleyerek bir şekilde geçimimizi sürdürmek zorunda olduğumuzu, bunları bile yapamıyorsak bir şekilde bunları sağlayabilecek bir düzeye gelebilmeyi umut etmemiz gerekiyor. Açıkçası aksi halde sizin burada bir tür itiraz etmeniz, ben işte bunu alamıyorum, öfke barındırmanız ya da şiddet içerikli bir şey yapmanız sorunu çözmeyecektir. <chuckles> Sorunu çözebilmek için de gerçekten bu durumu mantıklı bir şekilde nasıl çözüme kavuşturacağımızı düşünmek lazım.